Sevgili canlar, hoş geldiniz İddaacının Sesine. üç yüz seksen bir gönlü güzel insan selamlıyorum. Köpürür. Kayığa da binsen Götürür. İnşallah öksürmeden yayını tamamlayacağım arkadaşlar. İki gündür olduğu gibi. En sevdiğim türkülerden bir tanesi de buydu. Yayını bununla açtık. Keyfimiz, moralimiz yerinde. Arkadaşlar M B S üç kuponumuz başarılı bir şekilde geldi. Mamelodi Sundowns on kişi kalmasına rağmen iki bir yendi tamamlama maçımızda. En çok zorlayan maç beni buydu. Ağrı mücadelesinde size bahsettiğim dersimize çalıştık, notlarımızı çıkardık. Gashi isimli futbolcu iki gol birden attı. Halifax Town'da iki sıfır galip gelmesini bildi arkadaşlar. Skora kadar bildik desem yeridir. Şimdi diğer kuponda arkadaşlar Stuttgart'ın gol atamadığından dolayı bir de Brentford maçı iptal oldu. Farkındayım. Yedek maç verdim size. Köln maçı. Wolfsburg Köln karşılıklı gol var. Köln de yendi üç iki. Aldırış etmeyin demiştim Augsburg maçına. Köln'ü tutuyordum ben bugün. Onu söyleyeyim. Gruba da şu şekilde verdim arkadaşlar. Ücretsiz Instagram grubunu boşuna söylemiyorum size. Bakın göstereyim. Ana kuponu nasıl vermişiz? Burada oda sayısı fazla. Fazla bizde. İki oda var arkadaşlar. İki oda var. Gerekirse üçüncü odayı da açarız. Bakın burada. Bu şekilde verdim. Anderlecht'in iki gol iptal olmasına rağmen iki sıfır yendi. Stuttgart maçına direkt iki buçuk üst dedik burada. Halifax'ı aldık. Ana kuponu bu şekilde çektim arkadaşlar. iki otuz dört orandan. Bilginiz olsun ama yine de göstereceğim. Gruba gelmeyenler var, görmeyenler var, beni dinlemeyenler var. Israrla diyorum ki arkadaşlar beni dinleyin. Dinleyin. Yan bahislerini veriyorum. Ekran görüntüsü alıp gitmeyin. Nerede? Ana kupon burada. Evet, yedek maçı da koyduk arkadaşlar. Brentford maçı iptal olunca. Ana kuponda da Stuttgart'ın golünden yattık. Ben dün videomda dönüp dönüp Bayern Münih söylüyorum. Hiç almak istemeyen şu maçı alsın. Direkt üç buçuk üstünü alsın. Yan bahisleri söylüyorum. üç buçuk üstünü söyledim. Stuttgart'ta da Marmoush'la Fürstner arkadaşlar öyle pozisyonlar kaçırdılar ki maça da izledik. altı tane pozisyonu var Stuttgart'ın. üç tanesi çok net. Yani tamamen burada ters bahis kovaladığımız için bu kuponda başarısız olduk. Bir de reis şu kırk dokuz liralık kuponu göstermeyi unuttum bize. Onu da göster demiştiniz. Göstereyim babacığım. Zaten pazartesi günü iddaa oynamamanız gerektiğini söylemiştim. Pas geçin yazıyor arkadaşlar. Ben de kendimi tutsa bile tuttu olarak saymayacaktım bu kuponu. Yan bahisler geldi burada da. Başlığa da öyle yazdım. Yan bahisler geldi diye. Fener'e korner, Galatasaray'a korner. Maçımız Roma maçı da yine en fazla korneri kullanır demiştik. Bunu da göstermiş olalım. Bir yere kaçmayalım.
Güzeldi arkadaşlar. Bugün sekiz yüz elli lira buradan. Gruba verdiğim kupondan da güzel bir kar geldi. Ha abi ben gruptaki kuponu oynamadım, iki kupon oynadım diyorsanız direkt videoda verdim. Gene zararın yok kardeşim. Gene zararın yok. iki yüz doksan dört bu kupondu. üç yüz elli dokuzda o kupon, toplasan yine sekiz yüz elli lira yapmıyor arkadaşım. Kar kalıyor. İrbam Şarküteri. Yine değinmeden geçemeyeceğim. İrbam Şarküteri. Tokadı yapıştırdık İbrahim Şarküteri'ye. Bu maça bir buçuk üst demiş. Ben bir de bu arkadaşa yorum attım. Bu takımlarda kalıbımı basarım. Ne forma renklerini biliyor ne iki tane oyuncu sayabilir. Bir buçuk üst vermiş iki tane banko kuponda bu maçı Yunanistan Ligi'ne bu takımlara. Ben direkt bir buçuk alt yapıştırdım arkadaşlar. Kuponun saati de belli burada. on sekiz on beş maçıymış. Nerede o tuzak M B'si? on sekiz yirmi ikide ben direkt maç sonu bir buçuk alt almışım arkadaşlar. Dakika yedide. Gruba da attım bunu, bilginiz olsun. <coughs> Abi hile hurda kupon saatte yazıyor. Öksürdük yine, kusura bakmayın dostlarım. Evet, yarının maçlarını geçelim artık. üç tane kupon çıkardım arkadaşlar sizin için. yirmi kuşağına, sekiz kuşağına, sekiz buçuk kuşağına üç tane maç. Twente Feyenoord mücadelesi. Bu iki ekip bu sezon iki defa karşılaştı. İki maçta altta kaldı arkadaşlar. Ben bu maçın altta kalmasını beklemiyorum. sıfır sıfırda kalmasını beklemiyorum. Üst üste üç defa aynı maç üzerinden şike olması bana göre imkansız geliyor. O yüzden her iki ekipten birinin ilk yarı beraberliği bozmasını beklediğim için bir yirmi dört gibi de bir oranı var. Kuponumu aldım arkadaşlar. Az çok demeyeceğim. Bugün üçte üç yapmaya bakacağım kuponlarda. O yüzden oranlara azımsamayın. Istra Dinamo Zagreb mücadelesinde de Dinamo Zagreb'in de liderlik iddiası olduğu için arkadaşlar ligde indeks maçımdır söyleyeyim. İki maç eksiği var. Devre arasına gidiyorlar burada on dokuz maçta arkadaşlar. altı puan kırk puan lider olarak gideceklerini düşünüyorum. West Ham karşısındaki oyunlarını beğenmiştim. Ligde de Istra'ya karşı arkadaşlar şansları tutmuyor ama bir intikam maçı olacağını düşünüyorum ben. Çünkü son maç bir bir bitmişti evlerindeki maç. Burada intikamını alır diye düşünüyorum Zagreb. Devam ediyoruz. Mönchengladbach Frankfurt mücadelesinde de Mönchengladbach'ın defansif zafiyetleri had safhaya ulaştı. Kalecileri kötü bir kaleci değil arkadaşlar. Sommer Şef. Sommer kalecileri. Sommer Şef kötü bir kaleci değil ama defansif zafiyetleri bir hayli yüksek olduğu için ve takım kırılgan bir yapıda olduğu için. Almanya'da maçlar seyircisiz oynuyor arkadaşlar. Yani bu seyirci etkisi olmayacaktır Mönchengladbach'ta. Bir tepki verir, bir tepki verir diye bekliyoruz ya. Seyirci yok ki. Frankfurt'un golünü alacaktım ben de açık değil arkadaşlar. Tek golünü alabiliyorsanız Frankfurt'un tek golünü alın, yatın aşağı hiç. Bakmayın bile maça gelir. O derece Frankfurt'a güveniyorum. Hem Bayer Leverkusen mücadelesindeki oyunları hem de ondan önce çıkardığım maçlar Frankfurt'un ileri ucundaki önemli isimler skor üretme anlamında çok iyi işlere imza atıyorlar. Korner maçı da olur arkadaşlar bu maç. Yani bahis olarak sekiz buçuk üst kornerini de vermiş olayım. İlk kuponumuz bu şekilde bir doksan iki orandan bin lira hedeflendi.
yirmi iki yirmi üç kuşağına yine üç iki maç kombin çıkardım arkadaşlar. Bayer Leverkusen Hoffenheim mücadelesinde karşılıklı gol bekliyoruz. Maçın oluru budur. Munas Dabbur'la, Kramaric'le, yine Bayer Leverkusen'de Wirtz ve Schick uyumu. Her, her maç aynı isimleri sayıyoruz arkadaşlar. Artık oyuncuları ezberledik ki Patrick Schick Lewandowski'nin gölgesinde kalıyor arkadaşlar bu sezon ligde. Gol krallığında ikinci isim. Wirtz de asist krallığında ikinci isim. Kaderin cilvesi Bayer Leverkusen'e. Bunun dışında yine Kerem Demirbay gibi, Amin Adli gibi önemli oyuncuları var. Paulinho gibi. Skor bulma konusunda sıkıntı yaşayacaklarını düşünüyorum. Çata çat bir maç olur arkadaşlar bu. iki iki, üç iki bir skor bekliyorum ben bu maçtan. iki buçuk üstü alabilirsiniz. bir birde kalırsa üzülmeyelim diye karşılıklı gol var verdim. Leuven Club Brugge mücadelesinde de Club Brugge'ün ben son maçını izledim haliyle. Zulte Waregem'de oynadığı için. O gün sahada Noah Lang diye bir futbolcuları var ya da sarı kafalı. Çok beğendim arkadaşlar oyuncuyu. Leuven Thomas Henry'yi Venezia'ya sattıktan sonra hücum anlamında ciddi anlamda sıkıntılar çekiyor. Takımın yüzde ellisi altmışı Thomas Henry'di. Onu gönderdiler. Burada da Anderlecht de yenmişken bu hafta arkadaşlar, Kulüp Brugge'ün de ben yenmesini bekliyorum. iki gol atmasını bekliyorum. Hadi iki iki biterse de bitsin, bize ne diyorum. Deplasmanın iki gol açıkken aldım. İkili kombin bir seksen dokuzdan yine bin lirayı hedefledik. Son kuponda arkadaşlar ilk yarı taraf ikilisi. Kafama yattı benim. Dortmund'un Greuther Fürth'e karşı devreye önde gireceğini düşünüyorum. Bugün Bayern Münih galibiyetinden sonra. P S V Fortuna Sittard'da da P S V'nin de arkadaşlar ilk yarıdan düğümü çözmesini bekliyorum. Karşıdaki rakip çünkü oldukça kötü. Son maçlarını da şike sayesinde kazandırdılar. Onu da söyleyeyim size. Burada da P S V'nin devreye önde girmesi normal sonuç olur. üç kuponumuz bu şekilde arkadaşlar. üç kuponuma da güveniyorum. Siz isterseniz maçları üçlü dörtlü de alabilirsiniz. Bütçeniz neye uygunsa. Karma da yapabilirsiniz. Kanalımıza beğeni atmayı, abone olmayı unutmayalım sevgili dostlarım. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın diyorum.